Evet arkadaşlarım, ne yapıyorduk? Boşluktan sonraya bakıyorduk. Özel bir ifade var mı diye. Our old enemies that we had defeated. Herhangi bir ifade görmüyorum burada. Önce bir düzeltelim arkadaşlar şunu. Ondan sonra konuşmaya başlayalım. Evet. Kalemimizi de alalım. Şimdi otuz birinci sorumuzda boşluktan sonra herhangi bir şey var mı dedik. Baktık, boşluktan sonra our old enemies diye bir ifade özel bir şey değil. Seçeneklere iniyorum. Seçeneklerde ne gördüm? Ama bugün diyor. Burada ama diyor. Burada üstelik diyor. Burada aksine, burada da o sıralarda aynı zamanda. Şimdi ben but today ifadesinin çok net bir ipucu olduğunu biliyorum. Neden? Arkadaşlar size eğer bir ifadenin başında but today, but now, but these days diyorsa bir önceki cümle ya have ve ile kurulmuştur ya da past'tır arkadaşlar. Niye? Ya şu saate kadar, yani bu zamana kadar böyle oldu ama şimdi diyordur ya da eskiden böyleydi ama şimdi diyordur. Ben buraya but today dediği gördüğüm an bir önceki cümleye bakıyorum. Bir önceki cümlemde şurada have saved'i gördüm mü? O zaman benim için A seçeneği bir anda yıldızlı seçenek haline geldi. Peki ne diyor? yüz yıl, for a century, bir yüzyıldır antibiyotikler diyor bizi hastalıklardan korudu, değil mi? Ama bugün antibiyotiğe dirençli bakteriler artışta. Hmm, şimdiye kadar korudu ama artık antibiyotiğe dirençli bakteriler geldi. Okumaya devam ettiğimde arkadaşlar artık bu eski düşmanlarımız daha güçlü diyerek eksiği sürdürüyor. Gördünüz mü? Cevap A seçeneği dedik. Bir sonrakine geldim otuz ikide. This poses a greater risk. Bu diyor büyük bir risk teşkil ediyor. Şimdi seçeneklerde bir öncelik bulalım hızlı şekilde giderken. Şuradaki this benim için önemli. Bundan başlamalıyım. Siz de öyle yapın. Bu şu demektir diyor. Birazdan bakacağız. Hatalı bir gen, kansere yol açan bir gen ne yapıyor? Ebeveynden çocuğa geçti. E madem bu şu anlama geliyor dedi. Bir önceki cümle bu cümlenin aynısını söyledi. Dönüyorum bir önceki cümleye. Diyor ki arkadaşlar bütün kanserlerin yüzde beş ile yüzde onu genetiktir. Devam ediyorum. Bu da şu demektir. Yani genetik olması ne demektir? Hatalı bir gen ne yapıyor? Ebeveynden çocuğa geçiyor. Bu kadar net. Arkasından bu bir hatalı gen çocuğa geçiyorsa eksi durum. Bu eksi durum bu sorunda risk teşkil ediyor diyerek ne yapıyorum? Arkadaşlar C seçeneğini cevap olarak işaretliyorum.
Bir sonraki soru otuz üç. Among them demiş. Bunlar arasında görüyor musunuz arkadaşlar? Bazı rahatsızlıklar ya da baş ağrıları saymış değil mi? O zaman C'ye dikkat. Birçok baş ağrısı türü vardır. E bu baş ağrısı türleri arasında şu, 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 şu ve şu vardır. Net bir cevap, net bir ifade. Birçok türü var dediğiniz anda zaten onlar deyip devam etmiş olmanız doğal bir akış arkadaşlar. Geçiyorum. otuz dört. In fact, some of these became responsible for demiş burada. Arkadaşlar, these şurada karşılığını bulmalı. Bana öyle bir these bulun ki seçeneklerde arkadaşlar iyileştirme yani tıpla ilgili bir takım işleri yapmaktan sorumlu olsun bu insanlar diyeceğim. Çünkü iş yapan, sorumlu olanları arıyoruz. O zaman bana seçeneklerde bir baktığımda D şıkkını görüyor musunuz? Bireyler diyor. Nasıl bireyler bunlar arkadaşlar? Bir ailedeki bireyler daha becerikli, yetenekli hale geldi. Ne? Hastalara ve yaralılara yardım etme konusunda. E böyle olunca da bu bireylerin bazıları sorumlu oldu. Gördük mü arkadaşlar seremonilerinden tıpla ilgili? Diyoruz, D seçeneğini işaretliyoruz. Bireyler ve these eşleşmesine dikkat. otuz beş. Burada ne var? Bir görelim. Arkadaşlar, many researchers think that dreams could be an unintended consequence of these diye başlamış. Şimdi şuraya kadar geldim. Özellikle özel bir referans göremedim. Daha ilerisi giderek riske dönüşür referans bağlamında. Şimdi bakın. Seçenekten aramak mantıklı olan. Şurada ne görüyorum? It. Bu it dediğim ifadeyi bir önceki cümlede, yani boşluktan önceki cümlede bir kelimeye atfedersem sleep'e gider. Sleep ne demek? Uyku. Uyku nedir? Yoğun bir nörolojik aktivite dönemidir. Özellikle de rüya gördüğümüzde. Devam ediyorum. Uykunun ana fonksiyonlarından biri, gördük mü arkadaşlar? Olabilir. Değil mi? Ne yapıyor uykunun ana fonksiyonu? Beynin hafızalarımızı organize etmesine imkan tanıyor. O zaman it sleep'le karşılığını bulduysa doğru yoldayım demektir. Hemen arkasından ne yapıyor? Birçok araştırmacı diyor ki rüyalar diye başladı. Arkadaşlar neyin? Bu hafızalarla ilgili olayların ve diğer nörolojik süreçlerin bir sonucudur. Cevap tek referanstan A şıkkı arkadaşlar.
otuz altı. otuz altıda boşluktan hemen sonra bir soru olduğu dikkatimizi çekmeli. Bu bir soru. Şimdi referanslarla başlayan seçeneklere bir bakarsam olduğu değil ama this ifadesi dikkatimi çekmeli. <clears throat> Ne diyor arkadaşlar? Bu süreç birçok çalışmayla kanıtlansa da, sağlam bir şekilde ortaya konulsa da ne var? Debate var. Dikkat lütfen. Debate nedir? Tartışmalar var diyor bunu bebeklerin nasıl yaptığı konusunda. O zaman arkadaşlar madem tartışma var, şöyle mi oluyor yoksa böyle mi oluyor dediği anda bu tam da tartışmanın ta kendisidir arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir öncekine bakarak bu süreci de anlayabilirsiniz. Bir önce de ne diyor? Çocuklar, bebekler daha doğrusu dünyayı tanıyorlar, keşfediyorlar, değil mi? They generally rely on the emotional. Dikkat lütfen. Duygusal ifadelerine bakıyorlar annelerinin ya da bakıcılarının diyor. Tamam mıyız? Peki devam ediyorum. Peki bu süreç yani böyle olduğu birçok çalışmayla ispatlansa da bazı tartışmalar var. Bebekler bu işi nasıl yapıyor? Yani duygusal ifadelerden nasıl sonuçlara ulaşıyorlar? Bu da benim cevabımı D yaptı. En önemli ipucu soru olması ve bazı tartışmalar ilişkisi. Okey. otuz yedi. Yine this process diye bir ifade görüyorum. Ne diyor? Bu süreçte bilim insanları tarafından kullanılan araçlar. Hangi süreç bu? Bir görelim. Arkadaşlar cevap olan şıkka bakar mısınız? Ne diyor burada? Farklı türlerden gelen genler bir araya gelir. Ne yaparak? Dikkat lütfen. Bir geni, değil mi? Bir organizmadan diğerine atarak, yerleştirerek. O zaman ben bu bir genin bir organizmadan diğer organizmaya geçişine bu süreç dediğim anda cevabım E seçeneği olur. Arkadaşlar proses dediğimiz şey bir süreçtir. E bu bir süreçse ben süreç diyebileceğim, yani bir e, ne derler zaman süresi içerisinde devam eden bir olay gördüğümde çok net bir cevaba ulaşmışım demektir. Geçiyorum bir sonraki soruya.
otuz sekizde bazıları diyor ne yapıyor? Tüm gıda gruplarını kesiyor. Yemiyor yani bir anlamda. Değil mi? Like fats or carbs. Şimdi sevgili arkadaşlar, some'ın yanında herhangi bir ipucu var mı? İfade some people, some animals, some things yok. Some doğrudan fiille devam ettiğinde some'ın yanındaki olması gereken kelime bir öncenin öznesi demektir mecburen. Many'de de aynı, most'ta da aynı. Yanında herhangi bir nitelediği kelime yok çünkü. Peki benim şu şıkkımdaki hastaları görüyor musunuz? Ne diyor? Hastalar sıklıkla diyor ne olur? Giderek kısıtlayıcı hale gelirler yedikleri şeyler konusunda. Ve devam ediyor. Bazı hastalar tamamen keserler gıdayı der gibi bir durum var. Bu da cevabı ne yapar? C. Hocam ben bunu fark edemesem some'ı ne yapacaktım? Arkadaşlar yine zaten that is diye başladığı için bununla başlayacaktınız. Referans. Bunun sebebi şudur diyor. Bir geride bir olay var. Onun sebebi nedir? Bakın. Malnourished, kötü beslenme, ha, kötü besleniyor hale gelirler. Değil mi? Bunun sebebi de buyurun devamında hastalar ne yapıyor arkadaşlar? Giderek kısıtlamaya başlıyorlar yeme konusunda kendilerini. Diyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor. otuz dokuz. Their worries. Şuradaki their ve onların endişeleri. Soruyorum. Kimlerin endişeleri tüm alanlara yayılıyor? Arkadaşlar onlar dediğim B şıkkındaki they ifadesine dikkat. Bir geride bulmam gerekiyordu ya bu their'i. Buyurun. Bu elemanlar, peki ben buraya they yazarsam bunu da bir geride bulmak zorunda değil miyim? Evet. Bir önceki cümlenin öznesine people. People'ı aldım, they yaptım. Aşağıda their diye devam ettim. Peki okuyalım genel olarak. Anksiyete bozukluğu olan insanları anlatıyor değil mi? Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Sürekli bir endişe yaşıyorlar. Göremiyorsunuz belki. Worry, değil mi? Bunlar sürekli bir endişe yaşıyorlar. Devam. Ve yine bu elemanlar abartıyorlar diyor negatif sonuç olasılıklarını kafalarında. Büyütüyorlar. Devam. Onların bu endişeleri tüm hayattaki, yaşamdaki alanlara kayıyor, dağılıyor, yayılıyor. Cevap ne oldu? B şıkkı arkadaşlar. They. kırk.
However diye başlamış sevgili arkadaşlarım. Ne diyor? A combination of high altitudes and rich soil ensures that Rwandan beans are still some of the best on the market. Sevgili arkadaşlarım, however'lı cümlenin yüklemine odaklandığımda artı mı bu? Artı. Yani bunlar diyor hala en iyisidir piyasanın. Artı. O zaman ben however diyorsam şurada eksi kullandım demektir. O yüzden A şıkkına bir bakalım isterseniz. Ne diyor A'da? Ruanda kahvesinin nerelerinden biri arkadaşlar? Sıkıntılarından, sorunlarından biri potato defect'tir. Nedir bu potato defect diye bakıyoruz arkadaşlar. Bir bakteri diyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Sık sık bu kahve çekirdeklerinin çürük patates gibi bir anlamda ne? Ya da e, pişmemiş patates gibi düşünebilirsiniz. Koku ve lezzet vermesi. Bu olumsuz bir durum. Ben buraya eksi dedim. Ama diyerek devam ediyorum. Arkasından ne oluyor arkadaşlar? Artıya dönüyorum. Buyurun, potato defect bir kusur zaten. Adı üstünde eksi olduğu. Devamında artıya devam ettim. Araya however bağlacını kullandım. Sorun çözüldü arkadaşlar. kırk bire geçiyoruz.